Açabiliyorsa. Harika, harika görüntü. Bilic Hoca'dan üçlü. Belki de bir ilk Beşiktaş televizyonu farkıyla yansıyor. Çok güzel, çok güzel. İşte sıcaklığın, ateşli sevginin karşılığı. Kırmadı. Bilic Hoca kırmadı taraftar. Yoğun bir ilgi vardı. Beşiktaş taraftarı da şu an Bilic Hoca'ya teşekkür ediyor.
Karşımda durduğunda, gözlerine baktığımda içimden bir şeyler kopuyor, olmuyor. Nefesim daralıyor, yeminler bozuluyor. Cin misin, peri misin anlamadım. O deniz gözlerinden alamam gözlerimi. Gider eski zamana, ağlarım yana yana. O güzel gözlerinden alamam gözlerimi. Gider eski zamana, ağladım yana yana. Gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, elveda deme bana. Ben seni el üstünde, hatta baş üstünde
Slaven Bilic olacak.
Merak etme.
Bekliyoruz.
Elveda deme bana.
Yılmaz Hoca ile herhalde helalleşiyor. Merhaba. Merhaba. Çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi. Evet.
Galatasaray veriyor, çok iyi.
Anlamadım. Niçin?
Galatasaray maçı aldı ya.
Çok böyle bizi hiç ilgilendirmez. Bizi hiç
Ladies, teşekkürler, merhaba, and sol bek. And sol back, sol back, sol back, sol back, sol back. So, <laughs> I told you, you are right.
3-4 kelime öğrendim işte teşekkürler, merhaba. Bir de sol beki öğrendim son haftalarda. Bu meseleyle ilgili daha önce de söyledim, hala çalışıyoruz. Hala bitirmeye çalıştığımız bir transfer söz konusu.
O deniz gözlerinden alamam gözlerimi. Gider eski zamana, ağlarım yana yana. O güzel gözlerinden alamam gözlerimi. Gider eski zamana, ağlarım yana yana. Gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, elveda deme bana. Ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme. Elveda deme bana, gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, elveda deme bana. Ben seni
Soracağız önümüzde.
Ne söylendiğini Slaven Bilic soruyor.
Bilic Hangi pozisyonla ilgili?
Hangi pozisyonla ilgili?
Franco'nun
Which action? You mean the penalty action?
Motta'nın pozisyonu soru.
Of course. İlk yarıdaki penaltı pozisyonu.
Motta'nın pozisyonu.
İlk yarıdaki penaltı pozisyonu.
Motta'nın pozisyonu mu?
Evet.
Bir temas var ama penaltı için yeterli değildir.
Motta'nın pozisyonu. Evet, Motta'nın pozisyonu.
Bir temas var ama penaltı için yeterli değil dedi Markus.
Bir Markus Merk bir temas var ama penaltı için yeterli değil ifadesini kullanmış.
For penalty decision.
And for Fenerbahce, it was a penalty last week. Come on, give me a break.
Geçen hafta Fenerbahçe için penaltı için.